Bera bin Azib radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Ensardan bir adamın cenazesine katıldık. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem adamın kabrinin başına oturdu. Başını öne doğru eğdi ve Allah'ım kabir azabından sana sığınırım diye dua etti ve bunu üç defa tekrarladı. Sonra şöyle anlattı. Mümin kul ahirete irtihal etmezden biraz önce Allah Teala beraberlerinde onun için hazırlanmış kokular ve kefen bulunan yüzleri güneşin ışığı gibi parlak meleklerini bu kulunun yanına gönderir. Bunlar o kişinin görebileceği bir yere geçerek bekleşirler. Ruhu çıktığı zaman yerde ve gökte ve bu gönderilen meleklerin haricinde gökyüzünde ne kadar melek varsa ona rahmet isteyip affı için Allah'a istiğfarda bulunurlar. Ardından gökyüzünün bütün kapıları açılır. Her kapı bu kişinin ruhunun kendisinden girmesini ister. Ruhu gökyüzüne yükseldiğinde melekler, Rabbimiz falanca kulun geldi derler. Allah Teala onu geri götürün ve kendisi için hazırladığım ihsanlarımı ona gösterin. Zira kullarıma sizi ondan, topraktan yarattık, yine sizi oraya döndüreceğiz ve bir kez daha sizi ondan çıkaracağız diye vaatte bulundum. Böylelikle ruh mezara, cesedine götürülür. Bu sırada ölü kendisini defnedip ayrılmak üzere olanların ayak seslerini işitir. Derken kendisine hitap edilerek, ey falanca, Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Diye sorular sorulur. Ölü, Rabbim Allah, dinim İslam ve peygamberim de Hazreti Muhammed'dir diye cevap verir. Bundan sonra Münker ve Nekir melekleri amansız bir şekilde bir daha sorguya çekerler. İşte bu, ölünün başına gelen sıkıntı ve musibetlerin sonuncusudur. Mümin kulun suallere doğru cevaplar vermesinin ardından bir münadi, doğru söyledin der. İşte bu, Allah Teala iman edenleri sağlam ve sabit sözde kelime-i tevhid üzere hem dünya hayatında hem de ahirette sapasağlam tutar ayetinin manasıdır. Sonra güzel yüzlü, temiz elbiseli, etrafa mis gibi kokular saçan biri gelir ve müjdeler olsun, sana Rabbinin sonsuz rahmeti ve içinde paha biçilmez nimetleriyle cennetler vardır der. Ölü, Allah seni hayırlarıyla mükafatlandırsın. Sen kimsin diye sorar. O, ben senin hayırlı ve salih amellerinim. Yeminle söylüyorum ki ben seni Allah'a itaate koşan, isyana ise yanaşmayan biri olarak bildim. Bundan ötürü Allah senin mükafatını versin der.
Sonra bir münadi, bu kişi için cennet yataklarından bir yatak hazırlayın ve oradan cenneti gören bir de kapı açın diye meleklere seslenir. Hemen bir cennet yatağı getirilir ve kendisi için cennete bakan bir kapı açılır. Ölü, Allah'ım bir an önce kıyameti kopar da aileme, malıma döneyim diye dua eder. Kafire gelince o artık dünyadan ilişkisini kesip ahirete intikal etme noktasına gelince yanında ateşten elbiseler, katrandan gömlekler bulunan azabıyla acımasız bir grup melek gelerek onu çepeçevre kuşatır. Ruhu çıktığı zaman yerde ve gökte bulunan bütün melekler ona lanet eder. Gökyüzünün bütün kapıları kapanır. Hiçbir kapı o kişinin kendisinden geçmesini istemez. Ruhu semaya vardığı zaman melekler, Rabbimiz, yeryüzünün de gökyüzünün de kabul etmediği kulunuz geldi derler. Allah Celle Celaluhu onu geri mezarına, cesedine götürün ve hazırlamış olduğum azap çeşitlerini gösterin buyurur. Zira kullarıma sizi ondan, topraktan yarattık. Yine sizi oraya döndüreceğiz ve bir kez daha sizi ondan çıkaracağız diye vaatte bulundum. Böylelikle ruh mezara, cesedine götürülür. Bu sırada ölü kendisini defnedip ayrılmak üzere olanların ayak seslerini işitir. Derken kendisine hitap edilerek, ey falanca, Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Diye sorular sorulur. O, bilmiyorum der. Melekler, bilmezsin tabi diye karşılık verirler. Sonra çirkin yüzlü, kötü kokulu ve kirli elbiseleriyle biri gelir ve sana Allah'ın gazabını ve sonsuz olan elim azabı müjdeliyorum der. Ölü, Allah da seni aynı azapla müjdelesin. Sen de kimsin diye sorar. O, ben senin kötü amelinim. Yeminle söylüyorum ki Allah'a isyana koştun. Ona hiç itaate yanaşmadın. Allah senin cezanı azabıyla versin der. Ölü, Allah senin de cezanı versin diye karşılık verir. Daha sonra bu kişiye cezası verilmek üzere kör, sağır ve dilsiz biri azap meleği verilir. Bunun yanında demirden yapılmış öyle bir tokmak vardır ki şayet insanlar ve cinler onu kaldırmak için bir araya gelseler buna asla güç yetiremezlerdi. Bu zebani elindeki tokmakla bir dağa vursa onu un ufak ederdi. Bu zebani o kişiye öyle bir darbe vurur ki toprak haline gelir. Fakat ruhu tekrar iade edilir. Bu sefer iki kaşının arasına öyle bir vurur ki bu sesi yeryüzündeki insanlardan ve cinlerden başka bütün mahlukat işitir. Bunun peşinden bir münadi, Bu kişi için ateşten iki yatak getirin ve kabrinin kapılarını cehenneme açın der ve altına üstüne ateşten iki levha getirilir. Kabrinin kapıları cehenneme açılır. Muhammed Bakır bin Ali rahmetullahi aleyh der ki, ölmek üzere olan herkese amelleri gösterilir. Kul gözlerini yukarı doğru kaldırarak iyi amellerine, gözlerini aşağı indirerek de kötü amellerine bakar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin kulun eceli geldiği vakit melekler onun yanına ipek bir bez içerisine konulmuş misk ve reyhan kokularıyla gelirler. Ardından ruhu tereyağından kıl çeker gibi alınır ve ey mütmain olmuş nefis, ruh, sen Rabbinden, Rabbin de senden razı ve hoşnut olarak sana bahşedeceği ihsan ve rahatlığa doğru çık denilir. Ruhu çıktığı vakit üzerine misk ve reyhanlar serpiştirilir ve ipek örtüye sarılarak illiyin denilen yüce makama gönderilir. Kafir bir kişinin ölümü yaklaştığında ise melekler bu adamın yanına içinde cehennemden getirilen bir kor parçasının bulunduğu siyah bir bezle gelirler. Ardından elem ve ıstıraplar içerisinde ruhu çıkarılır. Çoğunlukla bu elem ve ıstırapların acısı kişiyi ya kendinden geçirir ya da bayıltır. Bu sefer ruhu acı içinde kıvranmaya devam eder. Sonra ona, ey pis ve çirkef nefis, ruh, haydi sen Rabbine öfkeli, Rabbin de sana kızgın olarak onun azabına doğru çık denilir. Ruhu çıkarıldığı zaman bu kor parçasının üzerine yatırılır. Öyle ki ondan kaynayan bir suyun fokurdama sesleri gibi sesler çıkmaya başlar. Sonra bu siyah beze sarılarak cehenneme, kabirde cehennem azabı çekmeye götürülür. Muhammed bin Kabzi Kurazi, nihayet onlardan birine ölüm gelip çattığında Rabbim beni geri gönder de boşa geçirdiğim dünyada iyi iş ve ameller yapayım der. Ayetini okuduktan sonra şöyle anlatmıştır. İşte o zaman Allah kuluna ne istiyorsun? Amacın nedir? Yoksa çokça mal toplamak, ağaçlar dikmek, nehirler akıtmak için mi dünyaya geri dönmeyi arzuluyorsun der. Kul, hayır, boşa geçirdiğim günler için tekrar iyi işler yapıp salih ameller işlemek için geri dönmek istiyorum der. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Onun söylediği bu söz boş bir laftan ibarettir. Yani ölüm anında herkes bunları söyler.